Bak. Çaylar bende. Tamam, benden. Hayır bende. Oh, çaylar benden. Ee, çaylar kimden peki? Benden. Benden. Ben. Bir dakika. Bu meteli çözelim. Bunların ikisi de şoför Bir atışma yaptılar. Hangisi kazanırsa Çaylar ondan. Tamam. Estağfurullah abi sen büyüksün. Öyle öyle. Aşıksan vursa da şoförsen batırsa. Sevene, sevene can feda sevmeyene elveda. Sen batan bir güneş ben yollarda çilekeş. Ha. Şoförün bastı kara mavinin gönlü yara. Başlam. ...seveyim seni. E, Aşk bir otobüstür binmesini bilmeli. Son durağa gelmeden inmesini bilmeli. <laughs> Bana hava atma. Havan kime yabancı? Kapılma rüzgarıma sen de aldanırsın. Vay. Sollama beni sollarım seni. Geçme <laughs> beni ezerim seni. Dünya dikenli bir hayat. Sevenlerden mi kabahat? Yaklaşma toz olursun. Geçme pişman olursun. Çilem gülerim. Evet. İstediğimi vermediler. Sen şöpersin dediler. Tamam. Emeğimiz bile zoru Allah'ım sen bizi Güzel koru. Değil. Aşk bir sudur, içi kudur. Aşkı çekene Allah. derdi bilene sor. Güzel. Aşk çekenin yol gibi.